Got.
Kazandıran strateji sürüyor ve stüdyo konuğum Hedef Portföy Fon Yönetimi Direktörü İlkay Öztürk benimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız İlkay Bey?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyiz biz de. Bu hafta Merkez Bankası'nın nasıl bir karar açıklayacağını bekliyoruz. Onu karşılayacağız. Önemli bir hafta o anlamda ama zaten uzunca bir zamandır da piyasalarda konuşulan bazı fiyatlamalar var işte bant aralığı üzerinden. Şimdi bizim anketimizde de yüz elli baz puan tam ortalamada çıkmış durumda, bir faiz indirimi yapar Merkez Bankası demiş katılımcılar. Dolayısıyla hani ondan sonrasında da nasıl şekillenir onları da görüyor olacağız. Sizin beklentinizi öncelikle almak istiyoruz. Gelen son enflasyon verileri ışığında bu enflasyondaki katılık devam eder mi? Yanı sıra acaba faiz indirimi yapmaz, işte pas geçer mi? Bu da çünkü konuşulan bir nokta. Sizin görüşleriniz nasıl?
Geçtiğimiz ayki enflasyon verisi beklentilerin üzerinde gelince biraz piyasaların aslında umutları kırıldı diyebiliriz yıl sonu enflasyonuna dair. Ama tabii bir yandan P M I rakamlarını da takip ettiğimizde hala çok uzun zamandır sanayi tarafındaki daralmanın devam ettiğini görüyoruz. Ya bu sebepten dolayı biz açıkçası faiz indirim bekleyenler tarafındayız. yüz yüz elli baz puan civarında bir indirim olması makul gözüküyor.
Ufak da olsa yine sanayi üzerinde bir rahatlama yaratabilir. Ya da en azından faiz indirim süreci devam ediyor.
Mutlaka.
Sinyali güçlü bir şekilde, öyle değil mi, verilmiş olur piyasaya?
Mutlaka. Burada biraz daha belki karar metni önemli olacaktır. Burada verilen sinyal biraz daha hawkish bir faiz indirimi, şahin bir faiz indirimi yapılarak en azından piyasanın enflasyon beklentilerinin bozulmasını önleyerek bir yandan da faiz indirimlerine devam edilebilir gibi gözüküyor.
Hmm. Yani siz de herhalde yüz elli baz puan civarında bir faiz indirimi bekliyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi biraz borsa tarafını yorumlamanızı isteyeceğim. Biraz borsanın içine doğru girelim. Ee, yani çok böyle moralli bir borsa yok. Ee, ama işte bir yandan da işte ufak çaplı tepki alımlarıyla ayakta kalmaya çalışan bir BIST yüz endeksi görüyoruz. on bin üç yüz kırk iki an itibariyle yüzde bir otuz birlik bir artış var ki sabaha göre biraz daha canlandı sanki borsa. Ee, şimdi biraz borsa dinamiklerini konuşmanızı rica edeceğim. Yani bir taraftan tabii ki siyasi gündem, işte davalar var. Bu, burada bir dizi dava var. Onları takip ediyor borsa. Bir taraftan işte Merkez Bankası ne yapar? Gelen enflasyon rakamlarının ardından orada biraz temkinli bir hareket söz konusu ki burada bankacılık sektörü üzerinde özellikle bir baskının yoğun olduğunu görüyoruz. Ha ne zaman rahatlar borsa tarafı? Alım fırsatları ne yöndedir? Bir de bilanço dönemi. Biraz e, hani bu anlamda yatırımcıya neler söylersiniz, dinlemek isteriz.
Bütün satış aslında baktığınızda enflasyon verisiyle beraber başladı diye okuyabiliriz. Eylül ve Ekim aylarında zaten hem siyasi gündemin hem de veri gündeminin yoğun olduğunu bekliyorduk. Yurt dışındaki gündemin de hala yoğun olduğunu, hem jeopolitik taraftaki tansiyonun da yüksek olduğunu de, e, takip ediyoruz baktığımızda. O yüzden bu son işte iki yüz seksen dolarlara kadar giden BIST yüz endeksinin iki yüz kırklara doğru çekilmesi aslında çok da e, Beklentilerin dışında olmayabilir bu çerçevede baktığımız zaman. Ama tabii ki önümüzdeki döneme bakmak biraz daha önemli olacak. Bu hafta biraz e, siyasi tarafta takip edilecek gündemler var. Pazartesi ve Cuma günü. Bir de Merkez Bankası'nın kararı takip edilecek.
Hı hı.
E, açıkçası ben Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasına devam edebilmesi adına siyasi taraftan herhangi bir risk gelmesini beklemiyorum. Yani muhtemelen önümüzdeki haftadan itibaren ya da Kasım ayından itibaren yavaştan bir borsa tarafında tekrar bir rahatlama olacak, olacak gibi gözüküyor. Zaten bilançoları da bekliyoruz bu tarafta.
Hı hı.
Özellikle bankacılık ve sigorta
Nasıl bekliyoruz bilançoları?
Bankacılık ve sigortacılık sektörlerinde beklentilerden daha iyi bir bilanço şeyi görebiliriz, performansı görebiliriz. Zaten e, sektör verilerine baktığımızda bankacılık karlılıklarının ve sigorta prim e, kesimlerinin son dönemdeki yükselişi burada bize biraz daha e, beklentilerden daha iyi bir e, te, senaryo oluşabileceğini gösteriyor bilanço tarafında.
Hı hı.
E, açıkçası bizim ilk takip edeceğimiz taraf yine bu tarafları olacak. Bankacılık ve e, sigorta tarafı, yine holdingler keza burada önemli olacaktır. Ama sanayi tarafında çok bir şey şimdilik beklemiyoruz. Zaten baktığımızda faizler kırk beşlerden kırk buçuklara geldi. Daha aslında çok büyük bir rahatlama oldu söyleyemeyiz finansman maliyetindeki iyileşmeyle ilgili. Zaten e, dış talebin de çok fazla yüksek olmadığını biliyoruz. Avrupa'da daha yeni yeni toparlanmaya başlayan bir iç e, talep var. Bu da tabii ki sanayi tarafına çok fazla bir etki etmeyecektir muhtemelen önümüzdeki bilanço döneminde ama biraz da banka ve sigortacılıktan sürpriz rakamlar görebiliriz.
Evet. Ee, savunma tarafını nasıl görüyorsunuz? Borsada biraz hani sektörel bazda konuştuğumuzda yani.
Sektörel bazda zaten dünyadaki genel trende uygun bir şekilde bizde de savunma sektörünün çok olumlu bir harekete ivmesi olduğunu gördük.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde de bu jeopolitik tansiyonu muhtemelen devamını göreceğiz.
Hı hı.
E, bu yüzden aslında buralar biraz da artık uzun vadeli, aynı yurt dışındaki yapay zeka teması gibi e, Türkiye'de de dünyada da bence savunma sanayi yeni bir tema olarak önümüzdeki dönemlerde kalmaya devam edecek. O yüzden bilanço dönemlerinde de biraz daha burada e, bu ivmenin pozitif anlamda bilançolara da yansıyacağını bekliyoruz.
Evet. Şimdi biraz da hani yurt e, içindeki fon akımlarını biraz değerlendirmenizi rica edeceğim. Yani iki bin yirmi beş yılı içerisinde öne çıkan fon temaları nelerdi? iki bin yirmi altı yılı için bunlar nasıl şekillenirler? Paylaşır mısınız?
iki bin yirmi beş yılının ilk başına başladığımızda çok yüksek bir reel faizle başlamıştık. Bu da tabii ki yatırımcıların mevduattan daha iyi para, getiri sağlayan para piyasası fonlarına doğru kaymasına sebep oldu. Bir ara yatırım fonları tarafında para piyasası fonları iki trilyon liraların üstüne ulaştı bakiye olarak. Fakat sonrasında faiz indirim süreciyle beraber aslında e, şunu görmeye başladık. Yavaş yavaş yatırımcılar para piyasası fonlarından çıkmaya başlıyorlar.
Burada biraz daha artık son dönemde kıymetli madenler tarafındaki fon akımlarının arttığını görüyoruz. Bununla beraber bir miktar değişken fonlara girişlerin olduğunu görüyoruz. Ama onun haricinde hisse senedi tarafında henüz böyle çok ciddi bir ivmelenme olduğunu söyleyemeyiz. Bir ara bir borçlanma araçları tarafında bir hareketlenme olmuştu faiz indirimleriyle beraber. Ama tabii ki devlet tahvillerindeki oynaklık Mart ayında yaşanan orada bir miktar giren bakiyenin geri çıkmasına sebep olmuştu.
Hı hı.
Tabii önümüze bakmakta daha fayda var, görüyoruz bu tarafta. Önümüzdeki dönemde muhtemelen bu para piyasası fonlarındaki çıkışlar devam edecektir.
Hı.
Her ne kadar T L'nin reel faizi önümüzdeki yılda pozitif olacak olsa da hem de dolara karşı da bence nominal anlamda hala getirisi yüksek kalacaktır.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş tabii ki algı faiz indirimleri başlaması, algının oluşması burada tabii ki
Yatırımcıyı farklı e, enstrümanlara yönlenmeye yavaş yavaş e, çevirmeye başladı. Şimdi oradaki en önemli tehlikelerden bir tanesi bizim ekonomimiz açısından hani dolarizasyon, hani dövize yönlenim olmasın.
kesinlikle.
Olursa da zaten Merkez Bankası'nın en son rezervleri de rekor seviyelerde ama e, nasıl, hani dediğiniz biraz para piyasalarından bir çözülme var noktasında mesela yine döviz tarafında bir hareket görüyor musunuz?
Döviz tarafında
Ya da burada müdahaleler nasıl şekilleniyor?
döviz tarafında olağan dışı bir hareket görmüyoruz aslında.
Hı hı.
Zaten sene başından bu yana serbest döviz fonları çok ciddi giriş vardı yatırım fonları tarafında. Ama bunun sebebi aslında dolarizasyon değildi. Bu bankalardaki D T H'ların ve kur korumalı mevduatların biraz da serbest döviz fonları kayması kaynaklı olan bir şeydi. Zaten Merkez Bankası bir önceki enflasyon raporunda da hem yatırım fonlarına hem de D T H bakiyesine kümüle olarak değerlendirdiği bir dolarizasyon metriği gösterdi piyasaya. Orada da baktığımızda zaten çok fazla bir dolarizasyonda bir yükseliş olduğunu söyleyemeyiz. Aksine şu anda hala T L'nin ön planda kaldığını söyleyebiliriz.
Evet. Şimdi biraz da altın tarafına bakalım. E, yani altın fonları da çok, çünkü çok fazla ilgi görüyor. E, en azından biz böyle biliyoruz. Şu anda durum nasıl, biraz onu da özetlemenizi rica edeceğim. Altında e, zirve seviyeler dört bin iki yüz altmış dört dolar seviyesinde dört bin üç yüz doların üzerine çıkmıştı altın onzu. İçeriye baktığımızda keza gram altın neredeyse altı bin, beş bin dokuz yüzlerin üzerine çıktı. Neredeyse altı bin liraya kadar yükseldi. E, ve gerçekten ilgi de yüksek. Yani hem çok yüksek seviyelerde ama bu kadar yüksek olmasına rağmen E, herhalde yatırımcı çok da fazla düşmesini beklemiyor altın fiyatlarının. Genel olarak e, nelerden etkileniyor şu anda? Hani dünya konjonktürü içerisinde de bir değerlendirme yaparsanız altın daha da yükselir mi? Fonlardaki hareket nasıl?
E, son iki yıldır baktığımızda aslında altın tarafında merkez bankalarının rezerv alışlarını takip ediyorduk e, uzun zamandır. Sonrasında neyi gördüğümüzü soracak olursak aslında sigorta şirketleri özellikle Çin tarafında altın alımlarına başladı. Bununla beraber spekülatörlerin de altın tarafında pozisyonlarını arttırdığını gördük. En son artık küçük yatırımcının sahneye çıktığını gördük. Bunu da nereden söylüyoruz aslında? Yurt dışındaki borsa yatırım fonlarına girişlerden söylüyoruz.
E, son zamanda özellikle dört bin doların kırılmasıyla beraber medyada da e, çok fazla altına doğru bir koşunun olduğunu, insanların dükkanlarının önünde, kuyumcu dükkanlarının önünde beklediği sıra oluşturduğunu gördük. Bu biraz artık tabii bizim FOMO dediğimiz, hani kaçıyor ve ben bu, bu getiriden kaçırıyorum korkusu yavaş yavaş tabii ki bireysel tarafı da bu tarafa itti.
Hmm, ne kaçırıyorum korkusu.
Bu tabii ki dört bin üç yüz seksenlere varan hareketin en büyük belirleyici hareketi sebebi dört bin dolardan başlayan bu yükselişin en belirleyici sebebi biraz da küçük yatırımcının talebi oldu diye söyleyebiliriz. Cuma günü biraz dört bin üç yüz seksenlerden bir realizasyon geldi tabii. Bir yüzde bir buçuk iki civarında bir satış olduğunu gördük. Ama bu haftaya başladığımızda bu satışın devamının gelmediğini, tekrar jeopolitik risklerin ön plana çıktığı, ticaret savaşlarının ön plana çıktığı bir dünyaya girdik. O yüzden açıkçası biraz daha bu işi biz fundamental açıdan da değerlendiriyoruz. Yani ons altın için pahalı olan seviye nedir, ucuz olan seviye nedir? Çünkü biz hep yüzdesel değişimleri konuşuyoruz ama bir yandan da tabii tarih bize ne söylüyor, onu da değerlendirmek gerekiyor. Biraz daha böyle şeye baktığımız zaman, para arzına baktığımız zaman dolar tarafında bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana gelen bir para arzına göre ons altını düzenlediğimiz zaman, ayarladığımız zaman aslında o ons altındaki yükseliş bugünkü rekor seviyeler nominal anlamda para arzına göre baktığımızda daha bir rekor seviyeye geldik diyemeyiz. Burada e, tahminimi söyleyebilirim bu tarafta.
Hı hı.
dört bin dört yüz dolar ilk aslında bizim zirve olarak test edebileceğimiz seviyelerden biri. Biraz daha fundamental açıdan tabii bakıyoruz.
Hı.
Sonraki seviyelerde çok büyük bir kriz seviyesi olursa aslında geçen Jamie Dimon'ın da bahsettiği J P Morgan'ın genel müdürü.
on bin dolardan bahsetti değil mi?
Evet, beş bin on bin dolar. Biz de açıkçası orada bir sekiz bin dolar hesabımız var açıkçası.
Ne kadar bir süre için bunu öngörüyorsunuz?
Ya bu tabii ki kestirmesi çok zor. Bir önceki yayına geldiğimde dört bin dolar önümüzdeki yıl görürüz diye bekliyorduk. Şu anda baktığımızda dört bin üç yüz seksenlere kadar test ettik.
Hı.
Burada biraz daha sanırım artık konu jeopolitik taraf olacak gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde.
Hı.
Zaten Fed faiz indirimlerine devam ediyor. Siyasi baskı devam ediyor Fed üzerine. E bununla beraber
Hükümet kapalı şu anda, oranın bir çözülmesi lazım.
hükümet kapalı kesinlikle. Bu riskleri gördükçe, Amerika'daki bütçe riskini de gördükçe aslında ons altında e, satış şeyinde konuşmuyoruz açıkçası. Çok fazla take profit, yani kar alımı yönünde öneri vermiyoruz biz yatırımcılarımıza. Ama illa burada bir satış yapmak isteyen yatırımcı olursa da en azından ölçülü miktarda bunu yapıp daha aşağıya geldiğinde tekrar alma ihtimalini gözetmesini tavsiye ediyoruz. Bence önümüzdeki yıl içerisinde dört bin beş yüz dolarla beş bin dolar seviyelerini mutlaka test, test edeceğiz. Yılın ilk yarısında olacaktır bu.
Hı hı.
Ama tabii ki sonraki seviye dönemde beş bin dolarları test edip etmeyeceğimiz biraz daha jeopolitik gelişmelere bağlı olacak.
Hı hı.
Çin'le Amerika tarafındaki anlaşma önemli olacaktır. Yine takip edeceğiz Malezya'daki toplantıyı.
Bunlar ana belirleyici faktörler olabilir bu tarafta.
Yani siz yatırımcıya şu aşamada daha uzun vadeli düşünüyorsa örneğin altın alıp bekleyebileceğini net tavsiye edebilirsiniz. Çünkü sekiz bin dolar hesaplarımızın içinde var. Para arzına bağlı olarak geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımızda böyle bir e, matematiksel rakam ortaya koyuyorsunuz.
Evet.
Peki dışarıya biraz bakalım isterseniz. İşte Çin A B D görüşmeleri, e, tarife belirsizlikleri tekrar gündemde. Ama bir yandan da hani Çin A B D'ye ne kadar bağlı, A B D Çin'e ne kadar bağlı? Aslında belki bunu okumak, değil mi? Bağırış çağrışlardan e, daha öte, daha belirleyici. E, çünkü e, bir yanda işte yüzde yüz vergiden bahsediliyor işte ama bir taraftan da görüşmeler devam edecek diyor Trump ve diyor ki hani iyi olacağına da inanıyorum diyor. Dolayısıyla gerçekten iyi olacağına inanmak gerekir mi? Yani buradaki dengeyi biraz gözettiğimizde sizin görüşleriniz ne yönde?
Trump göreve geldiğinde aslında bizim tezimiz şuydu. Kim başa gelirse gelsin bu ticaret savaşları devam edecek. Günün sonunda buradaki konu yönetimden ya da siyasi görüşten bağımsız bir konu olarak görülebilir. Ama tabii ki Trump'ın yaptığı biraz daha bunu bağırarak, ortalığı ayağa kaldırarak sizin de dediğiniz gibi yapmak oldu ve bu da tabii ki piyasa oynaklığını ciddi anlamda etki etmiş oldu. Ya bu devam edecektir muhtemelen. Ee, yine iki ileri bir geri şeklinde bir e, burada patika göreceğiz gibi gözüküyor. Günün sonunda iki tarafta çok fazla taviz vermek istemiyor. İki tarafta e, abiyane tabirle kuyruğunu dik tutuyor.
Hı hı.
E, bu da tabii ki aslında olan burada e, dünya piyasalarına ve oynaklığa sebep olmuş oluyor bu durum. Ben açıkçası çok fazla bir çözümü beklemiyorum böyle kısa vadede. Burada artık evet Çin'le Amerika uzlaştı, her şey çok güzel ve devam edeceğiz gibi beklemiyorum.
Peki uzlaşmamanın her iki ekonomi üzerinde yaratabileceği zarar e, üzerinden hani biraz daha dedim ya, o bağırış çağrışları değil de biraz daha bağımlılıklara baktığımız noktasında yani çok yolu var mı bunun, yoksa evet bunlar kısa zamanda da bir şekilde anlaşmak zorundalardır mı diyoruz?
Zaten bu anlaşmayı uzatabilmek adına baktığımızda artık iki ülkede alternatif kaynaklarını başka ülkelerden yaratmaya çalışıyorlar. İşte örneğin mesela nadir toprak elementleri konusunda Amerika'nın hamlelerini gördük.
Hı hı. Evet.
Çin de keza benzer aksiyonlar alıyor öteki tarafta. Bence iki tarafta aslında birbirine olan bağlılıklarını e, arka planda olabildiğini azaltmaya çalışıyorlar. Alternatif kaynaklar yaratmaya çalışıyorlar. E, Bence açıkçası çok iyi bir yere gitmeyecek burada. Yani güzel bir çözüm olacağını beklemiyorum. Yine bir ileri bir geri ya da iki ileri bir geri şeklinde ilerleyecek bu süreç. Ama yine oynaklık bu yöneticiler başta olduğu sürece, bu tansiyon bu kadar yüksek kaldığı sürece devam edecektir. Bu da altına yarayacaktır muhtemelen.
Hı hı. Peki Putin görüşmesi, Trump-Putin görüşmesi işte kademeli olarak böyle hani etrafımızdaki E, savaşların artık ortadan e, kalkması niyeti, beklentileri, anlaşmaları hepsine şöyle bir genel baktığımızda işte petrol fiyatlarının altmış dolara doğru gevşediğini görüyoruz. Ama e, çok da kolay bir süreç olmuyor açıkçası. Hani haber akışlarına baktığımızda bir yanda bir barış anlaşması olduğunu görüyoruz. Arkasından taraflar işte o onu bombaladı, o onu e, şey yaptı, dürttü, böyle <laughs> birbirlerine e, devam ediyorlar. İşte karşılık e, geliyor. E, dolayısıyla orada da biraz tabii bir gerginlik oluyor. Gerçekten bu bitti mi ya da yenisi başlayabilir mi şeklinde. E şimdi yakın zamanda da Putin ile Trump'ın bir görüşmesi söz konusu olacak. Öncesinde de telefon görüşmeleri var. Burada beklenti nasıl, artık biter mi bu Rusya ile ilgili dava? Çünkü gerçekten hani hem Avrupa Birliği tarafında hem dev bankaların donmuş hesapları anlamında ve birçok mağdur yatırımcı anlamında da yine oldukça kıymetli. Ne düşünüyorsunuz?
Zelenski'nin geçtiğimiz haftaki yorumları önemliydi. Biraz daha artık e, savaşın bitmesine dair, istediklerine dair demeçleri oldu Hı hı. Amerika'da yaptığı açıklamalarda. E, bu yüzden biraz daha olumlu bakıyorum açıkçası. Çünkü günün sonunda artık aslında bu savaş Rusya ve Ukrayna tarafında oluyor ve Ukrayna e, açıkçası çok fazla direniyordu. Şimdi baktığımız zaman biraz daha artık e, barış çağrıları yapmaya başladıklarını görüyoruz en azından.
Trump da biraz baskı yapıyor ama Zelenski'ye, yani Putin'le anlaş diye.
Tabii. Evet, bu, bu zaten biliyorsunuz bir ara çok medyada görüldü, işte bazı e, nahoş açıklamaları da olmuştu o tarafta.
Evet.
Ama en azından şunu okuyabiliyoruz ya, artık yavaş yavaş Ukrayna'nın bu konuda uzlaşmacı bir tavrı olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki önümüzdeki dönemde Rusya'nın çok absürt talepleri olmadığı sürece, özellikle buradaki tabii ki toprak konuları biraz daha gündemde olacaktır. Ee, burada çok absürt e, talepleri olmadığı sürece bu iş muhtemelen artık çözüme doğru ilerleyecektir. Ee, bu tarafta en azından jeopolitik tarafta biraz rahatlama olsa da.
Ki altındaki e, ek ilave fiyatlamalardan bir tanesi de buradan geliyor bir yandan.
Evet, ama baktığımızda çok uzun zamandır olan bir savaş bu. Hani bak, bu savaşın bitmesi altın fiyatlarını etkiler mi? Ben çok emin değilim açıkçası. Hı. Çünkü baktığımızda merkez bankaları iki yıldır alıyor bu altını.
Alıyor.
Hani bu
Yani en çok burada altında buna mı bakıyorsunuz? Yani çünkü üç dört tane işte F E D faiz indiriyor, işte savaşlar var, belirsizlik var.
Evet.
Merkez bankaları bir yandan e, şey yapıyorlar, altın alıyorlar. Yani bu çerçevede herhalde en çok birinci sırada buna bakıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, birinci baktığımız bu aralar bu. Çünkü şeye de bakıyoruz. Genel olarak merkez bankalarının rezervlerinin ne kadarı altın, ne kadarı diğer e, varlıklar diye baktığımızda altında çok ciddi bir yükseliş var. Tabii ki bir kısmı bunun getirideki e, getiriden kaynaklı orantısal artış olduğunu biliyoruz ama genel olarak şunu da görüyoruz. Dünya Altın Konseyi'nin yaptığı anketlerde Merkez Bankası, merkez bankacılarına sorduklarında altın rezervlerini arttırmayı devam etmeyi düşünüyor musunuz diye sorular geldiğinde cevabın çoğunlukla evet olduğunu görüyoruz. Bu da aslında demek ki hala bir alıcı tarafın olduğu e, resmini gösteriyor bize.
Bu sebepten dolayı da işte zaten düşüşler genelde kısıtlı kalıyor gördüğünüzde.
Yani savaşlar bitse, anlaşmalar olsa da orada altın fiyatlarında önemli bir gerileme beklemezsiniz.
Beklemiyorum.
Özellikle de e, konuğuma altın soruyorum değerli izleyiciler. Altın fonu yönettiği için yani hani burada e, önemli görüşleri çok yakından takip ediyor çünkü kendisi. E, petrol ne olur peki? Şimdi altmış dolara doğru geriledi. E, burada da yani işte hem ekonomide bir genel daralma hem de işte arz fazlası petrol tarafında fiyatları aşağı çekiyor. Orada yine işte savaş gündemi var. O biraz ara ara yukarı ufak çaplı hareket yaptırsa da genel trend petrolde aşağı yönlü. Şimdi altmışa doğru geldi. Daha alt seviyeler de telaffuz ediliyor. Sizin beklentiniz var mı buralarda?
Evet, zaten aslına bakarsanız uzun, çok uzun vadeli beklentilere baktığımızda genelde bu tarz e, enerji raporlarında biraz daha petrolle ilgili şeyin beklentilerin otuz dolarlara kadar gidebileceğine yorumlarını okuyoruz zaten bu tarafta. Bunun haricinde zaten petrolün çok fazla yükselmesini istemeyen bir Amerika görüyoruz bu tarafta. E, petrol kaynaklı bir daha bir zıplama olursa artık ekonomileri stagflasyona gitme ihtimali daha da artacağı için muhtemelen e, çok fazla bu tarafta petroldeki yükselişe izin verilmeyecektir. Ama tabii ki dediğiniz gibi bir savaş durumu olur. E, bir anda bütün beklentilerin aksine bir jeopolitik tansiyonda ekstra bir yükseliş olursa petroldeki yükselişleri yine takip edeceğiz önümüzdeki, ederiz önümüzdeki dönemlerde. Yine aynı e, cycle'ları görürüz bu tarafta.
Hı hı.
Ama orta ve uzun vadeli olarak baktığımızda zaten e, üretim art, üretimini arttırmaya çalışan bir OPEC var.
Hı hı.
E, petrolün yükselmesini istemeyen bir Amerika var.
Hı hı.
Bu yüzden açıkçası çok fazla petrol tarafında yükselişlere e, ihtimaller dahiline koymuyoruz biz.
Evet, şimdi bir de A B D tarafıyla ilgili bir değerlendirme alman, almak istiyorum sizden. yirmi dokuz Ekim'de bir F O M C kararı söz konusu olacak. Cuma günü Eylül A B D enflasyon verisi ne alacağız? Hükümet kapalı, birçok veri alınamıyor. Powell da ifade etti ki dedi e, yani bu verileri alamamamız önümüzü görmemiz açısından e, aslında negatif yönünde bir açıklaması var. Şimdi bir yandan da Fed üyelerine baktığımızda daha güvercin açıklamalar artık gelmeye başladı. E, bir tık da Fed'in üzerinde baskı sanki Powell'ın açıklamalarına da yansımaya başladı. Böyle bir çerçeve içerisinde Fed ne yapar?
Fed faiz indirimlerine devam edecektir. Günün sonunda siyasi baskının arttığını ve bunun artık yeni üyelerin da, e, komiteleri dahil olarak seslerini daha fazla çıkarabilmesinden de görüyoruz.
Hı hı.
E, muhtemelen artık faiz indirimleri Amerika'da biraz daha beklenildiğinden hızlı olacaktır. Hatta şu anda Fed'in projeksiyonlarında verdiği beklentilerden de daha hızlı bir faiz indirim patikası görebiliriz iki bin yirmi altı yılında.
Hı hı.
Burada tabii ki biraz daha e, siyasetin daha ucuz borçlanmayla daha hızlı bir ekonomi istemesi aslında anlaşılabilir bir mevzu. Bütün dünyada olan bir durum bu.
E, fakat tabii ki bu faiz indirimleri enflasyonun düşmesiyle mi olacak yoksa enflasyondan bağımsız artık faiz indirimleri başlayacak ve Amerika'da da bir negatif reel faiz ihtimali görecek miyiz? Burası önemli olacaktır. Bence muhtemelen
Yani istihdama da biraz tabii bakıyorlar o noktada.
istihdam zaten bozulma işaretleri veriyordu. Ee, sonrasında zaten bu konuyla ilgili Fed başkanları, Fed üyelerinin de çok fazla açıklamalarını takip ettik. Bu muhtemelen zaten faiz indirimlerini bu sebepten dolayı götürecektir bu tarafta. Ama tabii ki günün sonunda şunu da unutmamak lazım. Enflasyon beklenildiği kadar hızlı düşmüyor Amerika'da da. Ee, bu da tabii ki kafalarda soru işaretlerini her zaman devam ettirecektir faiz indirimleri devam ederken.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Hedef Portföy Fon Yönetimi Direktörü İlkay Öztürk benimle birlikteydi değerli izleyiciler ve böylece programımızın sonuna geldik. Yarın saat on dörtte Kazandıran Strateji ile yeniden karşınızda olacağız. Şirket haberleri diyoruz ve programı bitiriyoruz. Hoşça